Herkese ne haber arkadaşlar? Bu güzel Brawl Stars'ta çark karakterleri seçiyor oynayacağız. Çark karakterleri seçiyor. Şimdi hemen çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, çarka geldik. Çevirdik. Ne çıkıyor? Poco. Poco çıktı arkadaşlar. Hemen oyunumuza dönüyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Hemen Poco'yu seçiyoruz. Let's rock. Evet. Maça girdik. Damdir damdir çık bam bam. Güzel. Benim için iki tane kutu. Damdir damdir çık bam bam ya. Hayır. Hayır. Ama sen öldün. Belki de ölmedin de. Bilmiyorum. Nasıl lan? Ulan. Ölüyorduk. Neyse. Evet arkadaşlar. Biz dostuz değil mi? Biz dostuz. Vurma lan. Ha, şey kasıyor. Tamam, gel kas. Gel kas. Şey kasacak. Vur vur, sıkıntı yok. Hı. Tamam. Geri git yo. 950 950. Evet arkadaşlar. Şurada 8 bit mi var? Öldü. Ah be, yeniyordu. Geri geri. Neyse arkadaşlar. Şimdi çarkımıza geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Döndürdük.
Yine mi Poco? Yok. Colt. Evet arkadaşlar, Colt çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi Colt'u seçiyorum. Colt. İki tane yıldız gücü de var. Şuradan yıldız güçlerini seçelim. Bu daha iyi ya. Hızıyla yani %10 artması bir şey değiştirmiyordu. Menzilinin %11 artması bence gayet iyi. Evet, damdir damdir çık bam bam damdir damdir dam dam dam. Hey. Karakter. Seçiyor, karakterleri seçiyor. Damdir çık bam bam. Evet. Ben bunu alırım. Evet, bunu aldık. Orada sanki yük gördüm. Yokmuş. Belki de adamlar aldı, bilmiyorum. Takirdik dakikate takirdik anlam. Gel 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 gul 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 gul. Evet arkadaşlar, onu aldık. 8'liyiz. 8'lik. Oo. Ya buraya gelseydin ultimi kullanacaktım. <clears throat> Lan ya. Ultimizi boşa kullandık. Ultiyi boşa kullandık. <laughs> Gel seni şuradan bir alalım. Nasıl ya? Oo, şeyi de almışlar. Garip. 8'lik Rico'yu. Lan ne bal ya. Dam dir dam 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 dir dam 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 dir dam dir dam dam. Şimdi çarkımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. 13.499. Evet arkadaşlar, çarka geldik. Çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar, Rico çıktı. Evet arkadaşlar, Rico'yu alıyorum. Benim Rico'm var mıydı? Değil mi? Evet. Ben bunu çok sevmiyorum. Bu Rico'yu daha çok seviyorum. O yüzden normal Rico'yu aldım. Evet. Riki takate, riki takata, takdir taki takate, do kalete. Mekanik kaçış. Yahoo! Anna. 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 Gel la gel la gel la. Yahoo. Hayır. <laughs> Dam dir dam dir çık bam bam. Dam dir dam dir çık bam bam. Gelsene Ems olmaz kaykıl kaykıl kaykıl. Hayır. Hayır. Ah, arkadaşlar oradan nasıl kurtuldum bilmiyorum. Shelly bana Allah'tan vurmadı. Vursaydı ölürdük. Evet. Shelly'yi kullanmayacağım. O bana vurmadı. Ben sana ya. Korkmadım değil arkadaşlar. İyi. Ya beni tekte aldı. Dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Ne çıkıyor? Tekrar mı Rico? Rico mu? Rico yapmayalım arkadaşlar tekrar. Tekrar çeviriyorum. Rico gelmesin bu sefer.
Daryl. Evet arkadaşlar, Daryl'ı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Daryl'ı seçtim. Ulan. Evet, şimdi hesaplaşmaya. Dam dir dam dir çık bam bam dam dir dam dir dam dam dam. İki de alınca kutuyu ben dam dir dam dir çık bam bam dam dir dam dir dam dam dam. Oh my god, wow. Dam dir dam dir çık bam bam. Rico'nun için Rico. Tege evin. Mortis, Ringara best. Evet, kaçtık robottan. Aslında robotu alırdık. Yeah. Yeah. Beşlikiz beşlik. Neyse. Bunu kullanmayalım. Piper var, biliyordum zaten. Takati. Boom. Lan sanki robot hızlandı. Evet, robotu aldık. Onluz. Herkes önümüzde diz çökmeli. Hile var. Hile, hile, hile. Sana gelecek Nita. Hile. Öldün Nita. Tamam, gel. Dındır dındır çık bam bam. Dam dir dam dir dam dam dam. Evet arkadaşlar, kazandık. Ve videonun sonuna geldik. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.